Ya anasını sikeceğim şimdi, yerle bir edeceğim.
Şey Reis'i ben söylemiştim sana. Dedim niye muteliyorsun çocuğu?
İyileştir ekibim. Çanta yok. Şahin uçtu.
Ya bu nasıl bir oyun? Ne yapıyor oğlum bu?
İyileştir ekibim.
15 saniye can basacağım.
Ya abicim salak mısınız siz ya?
Spike A'da. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Dur dur.
Spike bende. Orada.
Yok mu başka silah be?
Bas ultine bas, ultine bas.
Spike yeri.
Bas şu ultiyi Emre.
Niye bir kişiye ulti harcıyorsun hadi?
Verme ses.
Susar mısın?
Ya abi salak mısın sen? Harcamadı öyle böyle ama.
Can isteyen gelsin.
Can veremiyorsun onu görmeden.
Öyle mi lan harbi?
İyileştir ekibim.
Görmeden.
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Harbi görmeden verilmiyor mu bu arada? Evet.
Veremiyorum, veremiyorum.
Ama yuvarlağın içindeyse.
Görmen gerek. Ya hala konuşuyor musun ya? Sus lan! Sus lan!
Git. Ananı sikeyim senin.
Adres ver lan, ver ver adres ver orospu çocuğu, ver ver.
Oo no.
Orospu evladı. Gel, gel lan adrese.
Ver adresini ver. Ver adresini ver. Ver ananı yerle bir edeyim seni, amına kodumun çocuğu seni.
Amına kodum.
Ver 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 amına kodumun evladı gel.
Eğitimsiz piçi. Oğlum senin ananı sikerim ha.
Sen ancak kendi ananı sikersin orospunun oğlu.